Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PvZ 2'nin kaldığımız yerden uzun zamandır bekliyorum. Bölüm oynamıyorum, bölüm artık oynamak için bahane arıyorum ama oynayamıyorum. Bu yüzden bahane içinde video çekiyorum. Şaka şaka, siz izleyin diye çekiyorum. Yoksa sanki hiç oynamıyor muyum oyun? Yani arkadaşlar artık sınavlar bitti. Bahane etmemde yer kalmadı. Yani bahane etmemize hiç gerek kalmadı. Arkadaşlar bu arenaya ben bayıldım. Oynamak devamını getirmek istiyorum. Hatta sezon final girmeden önce falan yaparık. Sezon finali bu şey bitince gelecek sezon devam ederiz. Yazarım sezon finali, onu da yenerim. O elemana. Yeneceğim. O yeni bir oyuncu almışız, oynuyor. 3 tane bezelye kafa var. O bezelye kafalar ne işe yarayacak acaba? <coughs> Evet. Ne diyor? Şu arkadaşlar, şu gördüğünüz çiçekler var ya, onların üzerine zombi basmasına izin verme diyor. <coughs> Hastayım arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hasta halime video çekiyorum çünkü. Altı alayım kendime. Evet. Ben niye bunları almıyorum ya? Oynamayı unutmuşum resmen. Sonra şunu çıkar. Bunu tak. Ejderha alacağım. Ejderhayı unutmayalım. Bunun ne işe yarayacak? Bunu al, bunu çıkar, bunu al. Bunu çıkar. Bunu koy. Bu değil. Neye koyayım, bunu koyayım. Koymayayım mı? Kararsız kalın. Koy gitsin neyse. Fazladan bir şey olmaz. Evet. Bu yeni oyuncu sanırım üçer bezelye bir şeye çok bir şeye yaramaz. O yüzden gerek yok. <coughs> Ya gele gele oradan mı geldin ya? <coughs> Neyse kalsın orada, silmeyeyim. Bir şey yarar. Hiç yoktan. Bu sefer bari üstten gel. Hı, bak dediğim gibi üstten atıyor.
Şimdi ama şöyle bir mantıksızlık var. Önce 2'yi çekip sonra 1'i niye çekiyorum? Bu PvZ 2 ya. PvZ 1'i niye önce çekmiyorum da PvZ 2'yi şimdi çekiyorum diye sorabilirsiniz. Bu şimdi daha güzel bir oyun. Bu oyunu bir oynayan bir oynar. Bitirmekte doyamaz. Ben çok güzel bir oyun. İzlemesi belki sıkıcı ama oynaması bir efsane. Şimdi bu büyük ihtimal şey olacak. Ben en iyisi hızlandırdım. Devam edelim. Ha sen parsı gelir değil mi? Sizce parsı geliyor. De. Öyle bir şey kazanmıştım. Her şeyi de unutmuşum. Onu aldığımı unutmuşum. Almıştım zaten. İşte aldığımı unutmuşum. Arkadaşlar bu tarz içerikler ve yeni oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara istediğiniz oyunları yazın ki ben de onları oynayayım. Mesela <coughs> videolarıma yorum yazanı hiç görmüyorum. Yorum yazın. Bir de bir oyun önerisinde bulunun. Artık aklımda oyun kalmadı. Bir sürü oyundan önüne geçecek. Selamünaleyküm. Sana hayırdır, ne oluyor? Sırf bunun için böyle yaptım. Ay benim. Gel buraya. Sen oraya atalım. Sen bir aklın başına gelsin. Yok ya, değmez. Ama şunu silersin, şunu koyasın varsa. Tamam hadi. Evet, bayağı güzel ilerliyoruz. Onu oraya koysak şuradaki patlar. Alttaki gülleci patlar. Bunu burada bassak bu patlar. Şuna da yaprağa basaydım. Yaprağa basaydım. 4 tane yaprağım var. 4 tane yaprağım var. 4. Duygularım darmadağın. Arkadaşlar bir sürü short attım. Onları da izleyin. Dün atmıştım. Onları da izleyin. Hepsini beğenirsiniz. Bu arada Ülkeler kartları yaptım. Yakında onları atacağım. Ülkelerle kart oynuyor yaptım. Böyle ülkeler yazdım. Mesela Türkiye 75'lik öyle. Onun gibi ama 75'lik değil, sanki 85'lik de diye hatırlıyorum. Evet, bu bölümde bakalım. Bir bölüm daha oynayalım. Arena oyunu yazarsanız yorumlara, isterseniz arenayı da oynarım. Bu ne ya? Kullanmıyorum bunu. Bunu kullanmayın, almayak. Aynı düzen. Çekilse ben çekeyim. Ha, aynı düzen, mayını almayalım. Ama şey, bir de üçlü atan alak mı? Yok ya, para değmez ona. Ne alayım? Ha, almayın. Niye çok böyle düşünüyorum ya? Az düşün. Az düşün, çok oyna. Benim atasözüm. <coughs> Ya şimdi onlar orada varken benim bunu koymaya gerek yok. Ben şimdi onu niye aldım? Zaten bir de koymamız gerekir. Hayır Resulallah. Ama cemaat bakırlar. Anlamadım, neyse. Arkadaşlar. Devam ediyoruz, hızlandırmadım. Pardon. Şimdi. Gel buraya. Sen bunu al. Şuna el. Ne? Ya. Yatma ya. Ben mayını da boş boşuna almışım. Demiştim. Gülleci alsaydık keşke. Ben harbi malım ya. Vallahi malım. Söylemeyecektim, söyledim. Oho. Dur. Git. <coughs> Git. Şuradan şunu koy, şunu. Şunu şöyle yap. Şunu al. Şuna bas. Çok güzel. Devam edelim. Böyle bas. Allah Allah. Benim yanımda. İyi ki bunu almışım ya. Yok. Şimdi iyi ki almışım. Valla. İşime yaradı da. Bunlar buraya dizmek çok mantıksız. Kaldır şunları. Çok güzel. Özel hareketini bayağı sevdim ve bu bölümde çok kullanabilirim. Çok kullanacağım hatta.
Oyunum çöküyor. Bir tane daha bas. Kafa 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 topu. Kafa topu oynamamı isterseniz de kanalıma abone like, videoma da like, bu videoya da like atarsanız <coughs> bu videoya yüksek like'lar gelirse kafa topu oynarım. Videomu sevdiyseniz de like atın. Yorumlara bir oyun isterseniz de onu yazın. Başka bir şey istemiyorum. Ya oyunu yazın, like atın, abone olun. Evet bakalım o gün ektiğimiz ekimler ne olmuş? <coughs> Sula, sula. Çok güzel olmuş. Ben de diyorum bu arı ne işe yarıyormuş. Ha. Geç yat orada. Geç. Sen orada yatacaksın. Arkadaş, sen orada yatacaksın. Arkadaşlar da abone olacak. Bu bölüm 17. bölüm. Bakın 17 daha yazıyor ya gün yani bölüm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.